Merhaba arkadaşlar, Facia Gaming Club'a hoş geldiniz. Bugün Trackmania Stadium oynuyoruz. Trackmania Mania Planet'in Mania Planet dizisinin alt gruplarından bir oyun. Mania Shooter, Trackmania, Trackmania Stadium, Trackmania Canyon, Canyon 2 diye gidiyor öyle işte. İşte bu Trackmania Mania Planet Ubisoft'un bir serisi. Oyun gerçekten çok zevkli, multiplayer, single player, normalde multiplayer daha fazla sarıyor. Ne diyor? Respawn için backspace diyor. Basın, delete ile de ta baştan spawn olabiliyormuşuz. Evet, başlıyoruz böyle. Oyunda parkurlar var. Parkurları geçerek insanlarla yarışıyoruz. Galiba böyle puan biriktirip herkesin ayrı serverı var. Serverlarda puan biriktirip değişik arabalar alıp boyatabilip ne deniyor ona, dövme, araba dövmesine ne deniyorsa ondan <laughs> yaptırabiliyormuşuz galiba. Tam oyunu çözemedim. Daha önceden çok kez oynamıştım oyunu. Evet, en kısa sürede yarışı bitirmeye çalışıyoruz. Şu an biz bir Türk sunucusunda olmamıza rağmen yani yabancıların sayısı fazla. Şu anda Türk sunucusundayız. Yani Türk sunucusu deyip giriyoruz ama aslında Türkler oynamıyor. Yani Türkler oynuyor da yani Türk adamın biri açmış sunucuyu. İsteyen giriyor. Hani öyle biz işte Amerikanlar Amerikan sunucusuna diye bir şey, bir kısıtlama yok. Biz şu an en kısa haritaya geçtik. Kenarda gördüğünüz gibi süre sayıyor. 27, 26, 25, 24 diye şurada görüyorsunuzdur fareyi görebiliyorsanız. Oyunda en kısa süreyi, yani burada şu anda süreyle yarışıyoruz bir nevi. Yani en kısa sürede de mesela ne olmuş? Bak mesela 0,19 salise ben buradan geçmişim. Evet. Oyun bitti şu an. Şimdi diğer bir haritaya geçeceğiz arkadaşlar. Burada bizim en sonunda bir puan veriyor. Evet. Ben 1981. Oyuncuymuşum. Ben bilmem kaçıncı oldum bilmiyorum şu an. O Orta Doğu, Middle East. Yani Middle East zaten Orta Doğu demek. Evet, altta yeni harita yükleniyor görüyorsunuz. Oyun başkasının serverındayız. Oyunun kendi serverı var mı bilmiyoruz. Evet. Lütfen bekleyin dedi. Oyuncuları bekliyoruz.
Oyun Gamepad ben şeyle denedim. Xbox 360 USB kolla denedim. Bir de Logitech G25 ile denedim. Ve normal bir de PS3 koluyla denedim. Başka da denemedim ama hepsini destekliyor yani. Kolları destekliyor, direksiyon setlerini destekliyor. Şu an klavyeden oynuyorum çünkü daha kolay oluyor. Ama siz işi daha da eğlenceli bir boyuta taşımak istiyorsanız direksiyon setiniz varsa direksiyon setinizle de oynayabilirsiniz. Evet, en iyi skoru elde etmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Devam. 5 dakikada en iyi skoru elde etmeye çalışacağız. Şurada Türklerin ismini bir numaraya yerleştirelim. Ama işte biz başta kaybediyoruz. <laughs> Böyle. O yüzden hemen delete çekiyoruz. Altta yazışabiliyoruz oyundan. Oyun gerçekten çok güzel bir şey. Hani single player'ında kendi kendi multiplayer yarışabiliyorsunuz galiba arkadaşınızla. Hani şey deniyor ya. Böyle o ekranı ikiye bölüp yarışabiliyorsunuz. Kendi haritanızı, yolunuzu oluşturabiliyorsunuz. Eğlenceli haritalar yapabilirsiniz gerçekten bu sayede. Oyun çok zevkli bir oyun böyle. <laughs> Şu an gece yarısı saat 2-3 gibi bir şey olduğu için ben <laughs> sizinle iyi iletişim kuramıyorum. Kuramıyor olabilirim. Normalde böyle de oynamıyorum bu oyunu. Şu an bu bölümü 20 kere geçmiştim. İşte uykusuzluk yüzünden video yetiştireceğim diye böyle bir sakatlığa geldik. Evet. Millet bastı gitti. Ya millet ezberlemiş daha doğrusu bu haritaları bak. Adamlar ezberlemiş yani. Evet, ben diğer skorumdan 0,4 saniye öndeyim ilk baştaki skoruma göre. Umarım şimdi daha da hızlı bir şekilde ilerleriz. Hadi dostum, Türklerin gücü. <laughs> Evet, Türklerin gücü bu. Takla attık. Hadi dostum. Evet, bu çok güzel. Evet evet evet. Ya hadi be dostum, hadi be.
Evet, süper. İşte bu. Oyun dediğiniz sizi her yerde oynatır. Ve biz suyun içine bile gireceğiz şimdi. Yeah. Evet, gerçekten su efekti mükemmel. Bu efekti GTA 5'te GTA San Andreas'ta <laughs> vermeye çalışıyorduk biz. Aman tanrım, bir şey yaptım. Oh shit, çok güzel. Böyle arabanın motorunu yakıyor sanki içeride, bana öyle geldi. Ha, çıkmış. Işığını yakıyormuşuz. Evet, çok güzel bir şekilde gidiyoruz. 0,6 saniyesi kaybetmemize rağmen. Evet. Bence baştan başlayalım. Son bir kez daha bu bölümü de geçelim. Çünkü gece 3'te 4'te video çekerseniz olacağı bu. Hani saat kaç olduğunu bilmiyorum ama şu anda hani biri %100 geçti yani saat. Uyku sersemiyim şu an. Adamlar koptu, oynuyor gidiyor. Biz hala Elizabeth. Elizabeth. Lan biz Türkler neymişiz be? Hadi dostum. Evet, şu an daha da bir gecikmeyle geçtim. 24 saniyede acaba buraya gelebilir miyim? Hadi bakalım, gelip göreceğiz. Şu anda 24. sıradayım. Millet süper oynuyor. Biz oynayamıyoruz maalesef. Çok ezik kalıyoruz öyle insanların yanında. Ama bu sefer iyi gitti yani bu sefer. Ne oldu? O, oyun bitti ya. Böyle haksızlık bu, haksızlık. Benim arabam nerede? Hayır, benim arabam. Türkleri gösterin. Türkleri gösterin. Evet, bir 10 sıra daha aşağı inseydik bizi de görebilecektik arkadaşlar. Ama bizi görebiliyoruz. Evet, biz buradayız. Başka Türk var mı? Benden başka serverda? Evet, benden başka Türk yok galiba. Her neyse arkadaşlar, Trackmania Stadium böyleydi. Bir başka Trackmania ve Oyun Manyağı serisiyle görüşmek üzere. İyi geceler mi desem, iyi günler mi desem bilemedim. Hoşça kalın.